Selamun aleyküm. Can Yavaş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün kuzu göbeğine çıktık. Annemle birlikte. Şöyle bizim köyümüzün üst tarafı Gedik dediğimiz kısımdayız. Çok güzel kuzu göbeklerini bulduk yine. Şimdi onları toplayalım hep beraber. Evet arkadaşlar, göbeklerimiz burada. üç tane, hatta şurada iki, bu da üçlü. iki de orada beş tane göbeğimiz var. Şimdi onları toplayacağız şöyle. Bismillah. Bu şekilde gördüğünüz gibi kara göbeklerimiz. Hatta bu kurumuş, döküldü bile gördüğünüz gibi arkadaşlar. Artık çöp olmuş bu. Şöyle gördüğünüz gibi göbeklerimizi aldık. Şurada bir tane daha var. Bunun yarısını yemiş arkadaşlar bir şey. Büyük ihtimalle sümüklü böcekler yedi. Bayağı yiyorlar çünkü kuzu göbeğini buldular mı hiç kaçırmıyorlar. Bu şekilde kuzu göbeklerimizi aldık arkadaşlar. Biraz daha etrafı arayalım. Bakalım bulabileceğiz mi? Evet, burada bir tane daha göbeğimiz var şöyle. Bunu alalım. Burada bu sefer çıkmadı göbek arkadaşlar ama sonradan çıkmaya başlamış burada da. Önceden çıkmadı hiç göbek. Şimdi kuzu göbeklerimiz burada da çıkmaya başlamış. Her sene topluyorduk biz buradan, bu sene hiç toplayamadık. İnce, anca daha çıkmış. Şimdi kurada ortalık ama çok kurak oldu. Birkaç gündür, bayağıdır yağmur yağmıyor, bir haftadır. Bakalım bakalım var mı etrafımızda daha. Evet arkadaşlar, bir tane burada güzel iri boyutlarda bir kuzu göbeğimiz var. Bayağı büyümüş bu. Bu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi iri bir kuzu göbeğimiz. Yeri bile ne kadar iri, bakar mısınız? Şöyle açayım hafiften. Şu şekilde göstereyim. Yeri bile ne kadar kocaman. Evet arkadaşlar, iki tane de burada ikizimiz var şöyle. Maşallah. Bu maşallah çok güzel göbek çıkmış gerçekten. Şöyle onları alalım. Yani bu sene bol bol çıkmış bu da. Daha çıkmamış, daha önce çıkmış daha. Tam toplayalım biraz daha. Şöyle bir kilo iki kilo yapsak çok güzel olur ama bir kilodan fazla da bulduğumuz olmadı daha bu sene. Şöyle toplayalım bakalım var mı daha etrafımızda. Kamera açıkken çıkamıyor arkadaşlar. Kamerayı kapattığım zaman önüme denk geliyorlar. Şöyle bakın.
Buralarda buluyordum ben mutlaka ama hatırlıyorsanız iri iri üç tane bulmuştuk burada. Ama ondan sonra bir daha yok. Şöyle biz biraz da arayalım bakalım arkadaşlar, bulabileceğiz mi? Evet arkadaşlar, kara göbekleri topladık. Şimdi ak göbeklere geldi sıra. Şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi bir tane burada var. Şöyle gördüğünüz gibi iki tane, iki, bir tane de burada var. Maşallah çok güzel çıkmışlar. Bir tane de burada var. Elime pürçek de batıyor. Çok batıyor pürçekler. İyice sertleşmişler. Evet arkadaşlar, bir tane de burada. Maşallah çok güzel çıkmışlar. Burada gördüğünüz gibi dört tane göbeğimiz var. Evet, güzel bir göbeğimiz de bu da var maşallah. Şöyle bismillah diyelim, koparalım. Şu şekilde gördüğünüz gibi avucum almıyor maşallah. Ama iyice az çünkü bayağıdır arıyoruz göbek ve tek bir göbek anca bulabildik. İyice bitmiş artık göbek. Yağmurlar kesilirse tamamen biter gibi geliyor bana. İnşallah yağmurlar yağar da tekrardan çıkar. Evet arkadaşlar, göbeklerimizi bulduk şu şekilde. Çakım da cebimdeymiş. Yok, almadım sandım. Şöyle çakıyla kesildi. Şöyle güzelce. İki tane kara göbeğimiz var burada. Göbeklerimizi alalım. Bunları da alalım hemen. Şu şekilde. Şu şekilde gördüğünüz gibi bıçağımızı hemen keselim. Alalım. İki tane de burada bunlar vardı. Dört tane oldular. Bakalım bakalım daha var mı acaba arkada? Evet hemen arkadaşlar bunları da alalım. İki tane de burada bulduk. Şöyle. Çok güzel göbeklerimiz. Şu bir boy büyüğü.
Maşallah çok güzel kuzu göbeklerimiz. Bir bakınıyorum daha var mı acaba? Evet, bunu da alalım bu şekilde. Göbeklerimiz. Şimdi bayağı göbeğimiz oldu. Güzel, gerçekten bugün çok güzel bir hava var. Çok sıcak hava. Şöyle günlük güneşlik bir hava. Artık çamlar da tozmaya başladı. Onların da tozları var. Ondan dolayı kuzu göbeği galiba son zamanlarına geldi. Evet arkadaşlar, hemen burada da var bir tane daha bulduk hemen. Çok yakınında ötekilerin. Şöyle keselim göbeğimizi. Çok güzel gerçekten. Bayağı oldu. Maşallah arkadaşlar. Çok güzel göbeğimiz. Toplaya toplaya yukarı çıkalım şöyle. Dibini açmadan görünmeden olmuyor. Bir tane de burada var. Biraz ötekilere göre biraz küçücük kalmış. Üç tane göbeğimiz var. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir ak göbeğimiz var burada. Bunu da alalım. Maşallah. Yanlama çıkmış, yassılmış. Çok ak bu bölgede yok arkadaşlar fazla. Şöyle bakın hanım daha var mı? Evet arkadaşlar, şöyle de güzel bir kuzu göbeğimiz daha. Ama kurumuş artık ya. Yani bunlar galiba göbekler kurumaya başlamış bizim.
Hadi ya.
Hmm, tahta gibi olmuş da.
Hani zaman geçmiyor ama bu sene kuraklık olduğu için yağmur da yağıyor ama çok az yağdığı için
Bayağıdır yağmadan da onlar çıkan göbekler kuruya kalmış.
Allah'ım inşallah hayırlısıyla yağmur tutar de.
Bunca az iyi bak, biraz daha yaş daha.
Çok eskiden Şubat ayında başlıyordu annem kuzu göbeği. Tam Mayıs ayına kadar sürüyordu.
Şimdi şimdi Mart'ta bile zorla bunu.
Yani Nisan ayındayız. İyi. Kuzu göbeği kesiyor. Aslında daha yeni çıkması lazım. Kuraklık en başta kuraklık anne.
Öyle ne tek tük çıkıyor, eskisi gibi değil.
Evet arkadaşlar, güzel kuzu göbeklerimizi topladık hep beraber. Artık kuzu göbekleri de zaten e, gördüğünüz gibi bu şekilde. Bundan sonra ne kadar kuzu göbeği çıkar mı çıkmaz mı ya da ne kadar toplarız hiç bilmiyorum. Ama şöyle güzel bir yeşillik manzarası alayım. Köyümüzün tepesi burası. Akşamüstü artık bitişini akşamüstü yapayım dedim. Şöyle akşam güneşini de çekeyim size. Gerçekten çok güzel, dağların artık batmak üzere. Şöyle görüyorsunuz. Videomuzu burada bitiriyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Özellikle kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şöyle son kez göstereyim. Evet, videomu bitireyim. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.